Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için bildirim butonunu tıklarsanız hazırlanan videolar yüklendiğinde haberdar olabilirsiniz. Fincanın Sesi 11 Instagram hesabı bana aittir. Özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa Fincanın Sesi 11 Instagram hesabından DM yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi bu falın niyetine, bu videoyu fal niyetine izleyen arkadaşlarımıza şunu söyleyebilirim ki iki kişi bir şey konuşacaksınız. Bir karar alınacak. Sizin kafanızda bir düşünce var ve bunu paylaşıyorsunuz ve fikir mi alıyorsunuz yoksa net bir karar mı vermek için konuşma ya da ortak bir karar için bir konuşma gözüküyor. Yalnız karşılıklı duruyorsunuz, temiz ve güzel çıkmış. Yani anlaşma ve uzlaşma söz konusu diyebilirim. Bir yolunuz var. Bu yol kısa ama çok geniş çıkmış. Çok yakın bir yere, yani hemen yakın bir şehre de gidebilirsiniz. Çok geniş olduğu için başka bir şehir diyebilirim. Yalnız nazar olarak gözüküyor burada. İki ayrı nazar öbeği gözüküyor üzerinizde. Bolca dua okursanız sizin için çok iyi olur diyebilirim. Başka şekil var mı fincanın dışında? Evet, varmış. Şimdi burada yine yol var, iki tane. İki yola da çok kısa aralıklarla gideceksiniz ve bu kısa aralıklar diyeyim böyle birkaç gün gibi. Yalnız burada da çok nazar var. Gideceğiniz yollarda aşırı derecede nazar değecek size. Bolca dua okuyun derim arkadaşlar. Bayağı bir nazar çıkmış yani. Nazar enerjisini epeyce bir üzerinize çekeceğiniz bir yol gibi gözüküyor. Evet, bakalım fincanın içi temiz. Evet. Şimdi çok böyle hani bir koltuğa birkaç karpuz sığmaz denir ya. Siz böyle iki elinizin iki omzunuzun arasına bir sürü şey sığdırmışsınız. Bir sürü şey böyle kollarınızda ayrı, omzunuzda ayrı, başınızın üstünde ayrı birçok işle uğraşıyor olabilirsiniz ya da birçok işle uğraşacak olabilirsiniz ve hepsiyle uğraşıyorsunuz, yapıyorsunuz, başarıyorsunuz çıkmış. Çünkü hepsini tutuyorsunuz arkadaşlar. Yani birçok işle uğraşacaksınız ve bu uğraşacağınız işlerden para kazanacaksınız. Ayağınızın dibinde de balık çıkmış. Para kazanacağınız işlerle uğraşacaksınız diyeyim, yapacaksınız. Şimdi burada bir deveye de benziyor. Boynu uzun deve diyebilirim. Bu uğraşınız sonrasında çok güzel bir gelir elde edebilirsiniz ya da <coughs> kusura bakmayın, ya da Bu uğraşınızla başka bir iş yapacak imkanı ya da maddiyatı elde edecek olabilirsiniz. Böyle bir durum var. Ve hatta bu konu sizin adağınız, niyetiniz, muradınız diyeyim olarak gözüküyor. Çok güzel çıkmış. Bir insan size bir şey anlatmaya çalışacak. Böyle karşınıza geçmiş anlatıyor ama ya da bu siz de olabilirsiniz. Bir şey anlatmaya çalışıyoruz ama karşı taraf böyle kırbaç sallar gibi bir şey sallıyor. Dinlemiyor, anlamıyor. Yalnız siz vazgeçmiyorsunuz çünkü ortada bir ok çıkmış. Yani şöyle söyleyebilirim, bir yükseliş söz konusu ama bu yükselişte önünüze geçecek, engel olacak biri olabilir. Bu nedenle bunu ikna etmeye ya da önüne geçmeye ya da bir şekilde bertaraf etmeye çalışabilirsiniz. Ama yükseliş çok güzel çıkmış, net bir şekilde var. Bir baston gözüküyor. Bu baston da bir destek alacağınız anlamına gelir. Sonuçta baston destek sağlar insana. Bir destek alacaksınız bir konuda, yalnız bir düşmanınız var. Almanız gereken desteğin önüne geçmek ister. Ama gerçi ters dönmüş bir, yani icraatta bulunamayacak olabilir. Tekrardan bir ok çıkmış. Yani birçok konuda yukarı doğru oklar gözüküyor. Yükselişiniz birden fazla meseleyle alakalı bir yükseliş. Yani mesele derken özel hayatınız olabilir, iş hayatınız olabilir. Çokça bir iyi duruma gelmek diyeyim daha doğrusu. <coughs> Kusura bakmayın. Daha daha iyi bir duruma geleceksiniz. Çünkü birden fazla ok çıkmış. Böyle bir düşman gibi, yine bir canavar gibi, böyle ejderha gibi gözüküyor. Bir insan ama kafası çok net ama göğsüne bir kılıç, sanki bir ok, bir mızrak saplanmış gibi. Yani bir düşmanlık, yapılan bir şey size karşı bitmiş. Hem ters dönmüş hem de tam göğsüne, kalbinin üstüne mızrak saplanmış. Ama resmen canavar gibi yani. Size karşı bir düşmanınız etkisiz hale geliyor, bitiyor. Düşmanlığı bitiyor diyebilirim. Önünüzde hatta bunu da görecek olabilirsiniz, duyacak olabilirsiniz. Sonrası bayağı temiz çıkmış, güzel, rahat bir döneme gireceksiniz. Böyle hani her şeyi zamanında ve yerinde yaparsınız ya, ve rahatlık, rahatlık. Böyle deniz kenarında şezlongda uzanmış gibi rahat olabilirsiniz arkadaşlar. Yani örnek olarak veriyorum. Bayağı bir rahat döneme geçiş yapacaksınız. Yani rutin işleriniz normal olan bir düzen içerisinde geçecek sonrası. Şimdi tabağımıza bakalım. Yalnız nazara dikkat. Nazar epeyce bir çıkmış. Evet, sıkıntı var. Akıyor komple.
Evet, biraz destek olalım. Tamamen gönderelim şu sıkıntıyı. Evet, bir düşman var arkadaşlar. Net bir şekilde yılan çıkmış. Yani yaşadığınız bütün sıkıntılar sahip olduğunuz bir düşmandan kaynaklı. Hatta bir değil iki tane düşman. Biri böyle çok küçük yılan yavrusu gibi. Bir tanesi de kocaman anakonda gibi diyeyim. Ama şöyle söyleyeyim. Arkanızda, yani arkanızda çok aileden biri bu bir de. Hane içinde çıkmış. Yani kötülüğü siz hane içinden görüyorsunuz. Uzakta değil. Koruma da yapsanız, mesafe de koysanız bunlar hani aile içerisinde olduğu için pek konmuyor. O yüzden aile içerisindeki düşmana çok dikkat edin derim. Çok net çıkmış burada kafası ve bir tane daha var arkada ama o ufak. Yani o pek zararlı gözükmüyor. Ama beraber hani yapıyor olabilirler. Ya da biri yapıyordur, diğeri getiriyor gibi diyeyim. Ya da biri konuşuyordur, diğeri biri söylüyordur, diğeri yayıyordur gibi. Böyle bir düşmanlık söz konusu. Korumanız var ama o koruma böyle bölük pörçük olmuş. Yani etkisini kaybetmiş. Bir koruma varsa üzerinizde, bir dua bir şey yaptıysanız o etkisini kaybetmiş arkadaşlar. Yenilemeniz gerekebilir. Ya da duaları çok çok okumanız gerekebilir. Okumayı mı bıraktınız? Küçük küçük haberleriniz var. Gelen haberler var. Güzel haberler çıkmış. Bir de hane dışından gelen bir insan çıkmış. Geliyor. Telefon görüşmesi var önce. Sonra da gelişi söz konusu. Güzel haberler. Temiz, gerisi temiz çıkmış. Yalnızca düşmandan kaynaklı sıkıntınız var. Düşman epeyce bir sizi zorlayabilir arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Aileden biri, yani atamayacağınız, böyle arkanızı dönemeyeceğiniz bir insan olabilir bu düşman. Çok çok dikkat edin derim. Bir göz aydınlığınız da var burada. Çok ufak böyle. Ama çok sevineceğiniz, hoşunuza gidecek bir göz aydınlığı gibi görünüyor. Dilek yapacaktım ama dilek tutun diyecektim ama burada çok sıkıntı tam aşağıya gittiği için orada pek bir dilek olmadı. Yani olmuyor, dönmez bu. Evet. Her şey gönlünüzce olsun dileyerek falımı burada sonlandırıyorum. Umarım güzel, mutlu ve huzurlu günler geçirirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.